Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili akrepler, hanımlar, beyler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Beni soracak olursanız bin şükür her halinize diyelim. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer, neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Şöyle bir açıp bakalım. Yani böyle evet ard arda arka arkaya size gelmek isteyen veyahut yola çıkmak üzere olan birileri var gibi. Bunlar 3 kişi de olabilir. 3 kişilik bir haneden olabileceği gibi farklı hanelerden birbirine bağlı 3 suret burada görülmekte. Bunlarla ortak bir mekanda, ortak bir yerde görüşme gibi durumlarınız olabilir. Büyük bir mutluluk, büyük bir sevinç yaşıyor gibisiniz. Ya bir bebek ile alakalı bir müjde alacaksınız veyahut da hanenizde bir bayram havası olacak gibi. Sizi çok seven, belki de aşkınızdan derbeder olan bir kişi var ama bu kişiden o kadar büyük zararlar, o kadar büyük ziyanlar görmüşsünüz ki nasıl bir hasetlik oldu, nasıl bir kıskançlık oldu bilemiyorum ama sizi hem etrafınızda bir savaş içerisine sokmuş, hem üçüncü kişilerle bir ihanet, bir aldatma, bir aldatılma gibi durumlar mevzu bahis olmuş gibi. Özellikle Akrep Burcu hanımları ya sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişiden büyük bir ihanete uğradınız. Bunu halen ve halen hazmedemiyor gibisiniz. Evet, şu an aklım başıma geldi. Şu an seni mumla arıyorum. Seninle görüşmenin, kavuşmanın, sana kavuşmanın yollarını ve çarelerini arıyorum diyor olabilir. Sanki siz bu kişiyi beyninizde ve kafanızda bitirmiş gibisiniz. Olmaması gereken bir kişiyle size büyük bir hıyaneti bu kişinin olmuş. Yani hem düşmanlarınızla işbirliği içerisinde olmuş hem de asla ve asla yani iki dünya bir araya gelse bu iş olmaz diyor gibisiniz. Hatta belki de bu kişiye karşı iyice hınçlanabilir, iyice hırslanabilir. Öyle olmaz, böyle olur diyerek bu kişiye sizler de büyük bir zarar verebilirsiniz. Çünkü neden mi? O kadar çok size sıkıntı vermiş, o kadar çok size zarar vermiş ki bu zararın, bu ziyanın bir bedeli olmalı diyor gibisiniz. İyilik kazanacak mı? Evet, iyilik kazanacak. İyilik kazanana kadar da ben ya da bilemiyorum böyle sizi çileden çıkaran bazı konular var. Ya sizi iyiden iyiye saf niyetinizi kullanmaya çalıştı, saf yerine koydu. Bir şekilde bundan ya bir intikam alacaksınız, ya bu kişiye bir bedel ödeteceksiniz, ya da bu kişiyi tamamıyla Allah'a havale edecek büyük bir ah bu kişiye göndereceksiniz. Ahınız o kişiyi ya da o kişileri sürüm sürüm süründürecek gibi görülmekte. Kısa boylu, kilolu kişilere karşı önleminizi alın. Bu kişi her kim bilmiyorum ama kısa boylu, kilolu, tombalak gibi yüz yuvarlak, 30'lu 35'li yaşlarda birinden size bir sıkıntı gelmiş.
Bu kişiyle bir yüzleşmeniz olabilir. Bu amma dost, amma arkadaş ya da eski bilemiyorum bir tanıdık olabilir. Kesinlikle ve kesinlikle gardınızı bu kişi alıyor olarak gördüm sizlere. Sizin bir tanıdığınızı aracı kılmak isteyen ya da ortak bir arkadaşınızı aracı kılmak isteyip size yaklaşmak isteyen, aklındakini ve kalbindekini size söylemek isteyen birisi olabilir. Buna karşı da kulaklarınızı tıkamış, duymak istemiyorum gibisiniz. Hani bana bahanelerle gelme, bana işte bilemiyorum bin bir çeşit envai yalan söyleme ne gerek yok diyor gibisiniz. Çünkü şimdiye kadar yalanın binini birden söylemiş gibi bu kişi. Belki de o yüzden hiç kimseye ama hiç kimseye güvenmiyor gibisiniz. Böyle isminde Trabzon'un T'si olan bir kişiyle bir kavga, bir tartışma içerisine girebilirsiniz. Ya da bu kişiyle bilemiyorum artık olumsuz bir haber, olumsuz bir hadise meydana gelebilir. Düşüncelerinizi kendinize saklayacaksınız. Çünkü biliyorsunuz ki insanlar güzel şeyleri bedbaht etmekte üstlerine yok. Bu yüzden düşüncelerinizi kendinize saklıyor gibisiniz. Böyle kısa boylu zayıf bir bayandan bir haber bekliyorsunuz. Akrep Burcu beyler için söylüyorum. Ama bu kişiden o haber size bir türlü hayırlı olarak gelmiyor. Bir şekilde kafasına yatmayan konular var. Evet, o zaman bana niye yüz verdi diyor olabilirsiniz. Niye aşk ile alakalı bazı durumlarda buraya kadar konuları getirdi, iyice beni neden kendine bağladı diyor olabilirsiniz. Ama şu saatten sonra ciddi fikir ayrılığı görülmekte. Ya hane olarak, ya aile olarak, ya iş olarak ya da sizin kendi özel hayatınız ile alakalı yani bir uyumsuzluk görüyor gibi. Yani böyle geleceği olmayan bir ilişkiye adım atmak istemediğinden dolayı da olabilir. Otobüs yolculuğu yapacak gibisiniz. Sanki 5-6 saatlik bir yola gitme gibi durumlarınız mevzu bahis olabilir. Güzel bir kısmet, güzel bir balık sizlere doğru yanaşmakta. Hanenize doğru bakın zenginliği, bolluğu ve bereketi çekiyor gibisiniz. Böyle deniz aşırı bir yere gitme kararı alabilir bazılarınız ya da deniz olan bir yere böyle bir iki günlüğüne bir ziyarette mi bulunacaksınız? Ya da orada size bir sürpriz mi yapılacak? Yani zevkler ve renkler tartışılmaz diyebiliriz. Evet, yani kış mevsiminde olabiliriz ama gene de sanki böyle bir mekana ya davet edileceksiniz ya da size bir sürpriz yapılabilir. Gözleri üzerinizde olan birileri var. Ne zaman bir takım olumsuzluk yaşayacak bu kişi veyahut ne zaman batış enerjisine girecek gibilerinden düşüncelere vakıf olabilir. Sanki birilerinin gözlerinin üzerinizde olduğunun farkında ve bilincinde gibisiniz. Ona göre sağlam adımlar atıyorsunuz.
Asla ve asla yaş tahtaya basmayacaksınız. Yaş tahtaya basmanız için uğraşan birileri olabilir. Asla ve asla yaş tahtaya basmayacaksınız. Kesinlikle ve kesinlikle böyle bir durum mevzu bahis dahi olmayacak. Birazcık yıkılmanız doğrultusunda uğraşanlar olabilir. Tabii ki yıkılmak yerine daha çok güçleneceksiniz de diyebiliriz. Böyle bir güçlenme, iş ve kariyer anlamında bir yükseliş, aile anlamında mutluluk, huzur, ufak tefek tatsızlıklar olabilir ama onlar da tuzu biberi diyebiliriz. Dört dörtlüyüm diyen zaten yalan söyler. Dörtlü bir vade içerisinde geçmiş ile alakalı bir takım parasal anlamda aşılamayan konular, miraslık mı, hakkınız mı artık her neyse bunlar uzlaşma yolunda ilerleyecek gibi. <clears throat> Bazı konularda sessiz kalmayı yeğleyeceksiniz. Sessiz kalma enerjisinde olacaksınız. Nasıl desem bilemiyorum ama bu aralar kimseyi dinlemek istemiyorum. Bu aralar kimseyi duymak istemiyorum. Kendi kendinizin doktoru, kendi kendinizin şifacısı olacak gibi gördüm. Sizleri inzivaya çekilebilirsiniz. Manevi yönden birazcık şifalanmaya ihtiyacınız olabilir. Bunları da kendi kendinize yapacak gibisiniz. Sanki 3 iş arasında kalmış gibisiniz. 3 işten bir tanesini seçecek. O iş ile yolunuza devam edecek gibi gördüm bazılarınızı. Bir takım hobilere, etkinliklere, spor faaliyetlerine yönelebilirsiniz. Aile bağlarınızda kuvvetlenmeler olacak. Yeni tanıdığınız birileriyle ufak tefek tartışmalar içerisinde girmekten kendinizi geriye doğru çekeceksiniz. Aileye yeni katılan birisiyle ya da onun ailesiyle ufak tefek sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sizin hanenizden olan bir hanedan üyesini sürekli doldurmaya çalışan, sürekli bu kişinin kafasını karıştırmaya çalışan birisi var gibi görülmekte. Bunun kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Sanki böyle, nasıl desem bilemedim. Ufak tefek, hafif balık etli bir bayan habire birini dolduruyor gibi, doldurma enerjisinde gibi. Değişimleri fark ediyorsunuz ama birindeki değişimleri fark ediyorsunuz. Bu böyle değildi. Kesinlikle ve kesinlikle bu kişide bir değişim oldu diyorsunuz. Size yaptıklarına pişman olan ya da yüzünüze bakmaya cesareti olamayan bir karşı cins mi, bir dost mu, bir arkadaş mı birisi var gibi görünüyor.
Suçun kabahatin en büyüğünün kendinde olduğunu bilen ama sizi arka dolayı suçlayarak kendini rahatlatmaya çalışan birisi var. Rahatlamak ve rahatlatılmak nasıl olurmuş o kişiye göstereceksiniz ama yufka yüreğiniz el vermiyor diyebilirim. Her konuda yardım ettiğiniz, her konuda tüm kusurlarını kapattığınız birisi almış elini size doğru çamur atma enerjisinde. Ama o çamurun içerisine onu öyle bir batırırsınız ki aklı, hayali durur. Sizler o şekilde olmasını istemiyorsunuz. Timsah gibi ağzını açan, timsah zamanında çok fazla yardım ettiğiniz, timsah gözyaşları döken birisi var. Bu kişinin isminde de İzmir'in iyisi var gibi görülmekte. O kadar çok fazla iyilik, o kadar çok fazla yardımlarda bulunmuşsunuz ki yani şu an <clears throat> pişman mısınız desem, şu anki aklınız olsa gene iyiliği seçerdiniz. Gene o kişinin ağlamalarına, zırlamalarına <clears throat> dayanamaz. Gene yardımın en büyüğünü yapar mıydınız? Yapardınız. Lakin gene nankörlük görür müydünüz? Çünkü nankörlük ruhuna işlemiş gibi görülmekte. Yani sizin ona yaptığınız iyilikleri belki de hiç kimse yapmadı ama halen alavere, dalavere tırla gidiyor. Bu kişiyi ciddi anlamda ya bir uyaracaksınız ya da çok güzel bir ders vereceksiniz. Kendinizi geride tutuyorsunuz ama verdiğiniz dersi ömrü billah 60 sene unutamaz. Böyle de söyleyeyim ben size. Siz yine geri planda durun, karışmayın. Ne halt ediyorsa etsin, ne okuyorsa etsin. Yapan kendine yapar, eden kendine yapar. Bu her zaman böyledir. Altın her zaman altındır. Ancak sizin gibi altın değerinde bir dostu ya da bir işte her neyse yakınlık dereceniz kaybetti diyebiliriz. Yani dediğim gibi bundan sonra yardım edeceğiniz, bundan sonra destek vereceğiniz kişileri yani çok aşırı derece düşünerek seçeceksiniz. Nereden buluyorsunuz, ne yapıyorsunuz, nerede nankörlük yapacak insanlar varsa, nerede hıyanetlik yapacak kişiler varsa onlara desteğin, yardımın en büyüğünü yapıyor gibisiniz. Çok fazla böyle bayağı bir dost kazığı mı yediniz, ne yaptınız? Evet, bir takım düzelmeler olacak. Birazcık gözyaşları içerisinde olan böyle birisi olabilir. Buna bir teselli edeceksiniz. Bir arkadaşınıza bir ev bulma gibi durumlarınız olabilir. Ev ile alakalı problemler yaşayan birisi var. Böyle buna kira konusunda, ev konusunda böyle bir arka çıkacak gibi gördüm bazılarınızı. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Bakalım <clears throat> haftanın genel mesajları ne durumda?
Evet, parasal anlamda baya baya rahatlayacaksınız. Şeytani düşünceleri olan, şeytani planları olan birilerine karşı son derece uyanık olacaksınız. Resmen şeytanın esiri olan, nefsinin esiri olan, nefsine hakim olmayan birilerinden size kötülük gelme gibi durumlar olabilir. Bunlara karşı asla ve asla tedbirsizlik yapmayacaksınız. Aklınızın bir köşesinde birilerinin güvenilmez olduğunu yani bildiğiniz için yazacaksınız. Evet, iç sesinizi dinleyeceksiniz. Kalbinizin sesini dinleyeceksiniz. Halen sizi üzen ve kıran kişilere belki de selam sabah veriyor olabilirsiniz. Ama bakın etrafınızda gene de son derece dikkatli olun. Özellikle değnek kraliçesi demek Koç burcundan bir bayan yüzünden birazcık ortalık karışmış olabilir. Çorba kaşığı değil, tam bir çay kaşıklığı yapmış olarak görülmekte. Egoist mi egoist, ben merkezci mi ben merkezci. Kendisi belki de herkese ağız dolusu konuşabilen ama sonrasında ben işte hakikatleri konuşuyorum diye kendi kabahatini örten ama başkaları hakikati konuşmaya başladığında yalan söylüyor, iftira atıyor, inkar ediyor gibi gibi konuşmalara vakıf olan birisi var gibi görülmekte. Belki de bunun egoistliğinden bıkmış olabilirsiniz. Belki de bunun ben merkezciliğinden bıkmış olabilirsiniz. Lakin şu an bekleme enerjisindesiniz. İstediği kadar çorba kaşıklığı yapsın, çay kaşıklığı yapsın, isterse kepçelik yapsın. Yani bilemiyorum, yapan her zaman kendine yapar, kendi geleceğini hazırlar diyor gibisiniz. Karma oluşturup daha sonra bu karmayı da sonuna kadar yaşayacak olarak görülmekte. Yani size karşı her kim çakal gibi uluma enerjisine geçtiyse, karanlık yollarla başınızı döndürüp karanlık yollarla sizi bir takım olumsuzluklara teşvik etmek isteyen, yönlendirmek isteyen birileri olabilir. Bunlara karşı, kötü ruhlara karşı son derece uyanık olacaksınız. Ben ne yapıyorum, ben böyle biri değildim diyerekten zaten hemen anında maneviyata yönelecek gibi gördüm bazılarınızı. İstedikleri kadar size oyun içerisinde oyun hazırlamaya çalışsınlar. Düşmanlarınızın oyununu bozuyorsunuz. Bakın hissiyatınız çok kuvvetli. Kim neyin arkasında o kadar iyi biliyorsunuz ki zaten ona göre davranacak, ona göre hareket edecek ve böylelikle tehlikeli durumlardan sıyrılacaksınız da diyebilirim. Yani oyun bitti, perde kapandı da diyebiliriz. Şeytana dikkat edecek, şeytanın oyununa gelmeyecek, şeytanla işbirliği yapan, başınıza çorap örmeye çalışan kişilerin O çorapları başlarına geçirecek misiniz? Geçireceksiniz. Zenginliğe doğru, bolluğa, berekete doğru ilerlediğiniz görülmekte. Sizi üzmek isteyen, sizi üzmek için her türlü karanlık yolu, her türlü kötü ruhları size göndermeye çalışan birileri olabilir. Dediğim gibi kendi sonlarını hazırlıyor gibi bu kişiler. Kazandıkla kazanacaksınız. Kazandıkça paylaşacaksınız, paylaşımcı olacaksınız. Bolluk ve bereket sizlerle olacak. Yeni işler sizleri bekliyor da diyebiliriz. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.